Herkese merhaba. İstanbul'daki son gelişmelere bir göz atalım. Başkan Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından şehirde büyük bir boykot hareketi başladı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı sosyal medyada bu boykot çağrılarını yapan ve yayanlar hakkında soruşturma başlattı. Nefret söylemi, ayrımcılık veya nefrete teşvik gibi suçlar işlenip işlenmediği araştırılıyor. Ama hepsi bu kadar değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın boykotlarla ilgili bir geçmişi var. Hatırlarsanız birkaç ay önce Ocak 2025'te yüksek fiyatlarla mücadele etmek için boykot çağrısında bulunmuştu. Pahalı ürün satanlara karşı güçlü bir araç olduğunu söylemişti. Hatta vurgunculara karşı en büyük kozumuz almama özgürlüğümüzü kullanmaktır demişti. Ve Erdoğan'ın boykot kartını oynadığı ilk seferde bu değil. 29 Aralık 2024'te yaptığı bir başka boykot çağrısı da medyada büyük yankı uyandırmıştı. AK Parti Milletvekili Mustafa Varank bile 2014 yılında konuyla ilgili görüş bildirmişti. Vatandaşların boykota katılıp katılmamayı seçme hakkını savunarak, boykot etmek veya etmemek insanların kendi tercihidir. Kimse onlara neden boykot ediyorsunuz diye sorarak baskı yapamaz demişti. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Boykotlar toplumsal değişim için etkili bir araç mı? Yoksa sadece daha fazla tartışma mı yaratıyor? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Daha fazla güncelleme için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bilgilenmeye devam edin.